Arkadaşına beraber oynar mısın? Oynarız. Olur.
Başla canim.
Kara sucuk sensei böğütler, böğütlen yerinde. Yarına çıkar mıyım o benim elimde. Heh.
Boom.
Neçko yayın kaç kişi? Ya al kanka, eklenmiyorsun sen ya. Vallahi eklenmiyorsun kanka. Sen arkadaş kişisi yat direkt bana. Aleyküm aleykümselam.
Aleykümselam.
Reyna'yı alsam olur mu? Oynayan var mı?
Aynen de şaşırdık lan. Al kanka.
Ne alsın?
Kanka al ya, al al.
Bir saldırın var.
elli vurur sekiz bin beş yüz.
Ya bu çocuk yayın...
Oğlum altı bin bitrate yani senin hayatında görmediğin internet rakamı Buğra.
Vallahi öyle lan. Upload'un kaç?
Sivas'ta var mı lan altı bin bitrate yapıp basılabilecek internet?
Saçmalama ya. Yok.
Of ya.
Nerede salak. Upload'un kaç kanka?
Ne?
Oha yani
yedi buçuk.
Upload.
cus.
Oha. Benimki kaç biliyor
Hokkabaz'dan kanka beş lira bağış gelmiş. Maçı kazan otuz T L demiş.
Maçı kazan otuz
Aga eyvallah bağışın için ama maçı kazandık zaten. Sen otuz T L şimdiden gönder. Ne dedin şimdi söyle Buğra.
bedava. Diyordum ki upload'um benim bir yetmiş.
Aa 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 aa.
İyi oğlum yine
Bunlar.
Yani.
Sivas'a göre.
<laughs> Aşağılama lan Sivas artık.
Mal vallahi iyi. Benim sıfır nokta altmıştı bir ara.
Lan köy değil burası.
Bir okum bekleyin, okumu.
Doğru doğru pardon.
Terbiyesiz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. elli vur beş abonelik hediye. Aga elli vuramayız ki ya. Gerçeklik payı yok yani bunun bir kere.
Bekle.
Aga elli her oyun vuruyorsun. Bu oyunda vursan ne olur?
Ya normalde otuz beş kırk falan vuruyorum. Geliyor. Ya erken mi sıkmaya başladım biraz?
Şöyle lan ilk kill. Burada burada burada.
Sen de.
Bakayım. Silah çalalım.
Of <laughs> beyim yanıyor. Sizde yok mu?
Bir format atsana koçum. Bende de var.
Kardeşim format at düzelir.
Yine gidek ya.
yirmi liraya attırıyordum ben eskiden formatlara.
Kanka bana attır direkt bozayım.
Enayiymişim ya.
<laughs> Harbiden enayi.
İçindeki malzemeleri değiştiriyorlardır büyük ihtimal.
Kardeşim senin RAM ağırlık yapıyordu. Aldım parayı falan.
<laughs> Öngörü açmadınız. Öngörü açabilirsiniz aslında ama kazandık yani her türlü.
Kazandık yani bedava para. Vermek istiyorsanız açın.
Bekleyin, oku koruyayım ya güçlendim karşı.
Rankın A gold kankacım. Kuzur'un attığı şeyi gördün mü?
Neyi?
Kanka bir vuruşu var, görmen lazım ya.
Havada dash atıyor mu?
Evet evet.
Üf, evet lan. Ama bayağı iyi ya.
doksan bir.
O çok garip bir vuruş.
Evet evet, havada one tap atıyor, bir de dash atıyor an anlık.
<laughs> Evet. O böyle bir yüz binde bir falan bir durum ya.
何？お前はもう死んでいる。
Ya.
Oğlum oran niye veriyorsun?
Kanka beş milyonda dört.
Bu oran verme biraz gereksiz olmadı.
Kanka üst basın kudurma için.
Allah'ın.
Bir düşman kaldı.
Benim silahımı alsana.
<laughs> Nerede adam?
Seç. Seç. Arkanda.
Kanka al, kanka sakin ol.
Ha.
Aleykümselam arkadaşlar, aleykümselam. Şunları yapmamalıydık.
Unuttum zaten bilmiyorum.
Biliyor musun onu Buğra?
Oğlum çok var ya, evet sürekli karşıma çıkıp duruyorlar ya.
Şunu yapmamalıydık.
Arkada bir
Oyuncularımızdan özür diliyoruz. <laughs>
Oyuncularımızdan özür diliyor. Şunları yapmamalıydık.
<laughs> Alan Walker Faded çalıyor ya. Tın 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 tın.
Bir de yazım yanlışları bilerek yapıyorlar bence.
Of bence de ya. Bu kadar kötü reklam yapmaya çalışıyorlar ya. Çok belli değil mi?
Evet evet bence de.
Kötü yapamazlar çünkü.
Olay olsun diye. İşlemcim yedi.
Oyuncuları dememeliydik.
Oyuncularımızdan özür diliyoruz. Şunları yapmamalıydık. Ananı sikeyim.
Kanka kaldıracağım. Kanka rahat ol.
Beni bir kaldır ya. Sana zahmet, bana eziyet.
Yayıncı adamsın kanka.
Eyva eyvallah. <laughs>
Kimse bakmıyor oğlum.
Kanka adam
Beni kaldırırken öldün değil mi sen?
<laughs> Ha.
değil. Niye info vermiyor?
Salak.
dört kişi, oğlum dört kişiyiz de orada. Kimse bakmıyor.
City.
Aga iki kill al bu el. Helal. Bir tane daha var City tarafı kanka. Bir de yakın var. Or orada yok. Heh, hemen sağ. Çık City'yi vur boş ver.
Selamun aleyküm.
Lan ne yaptım? <laughs> Ya yanlış gitti, yanlış gitti. Sağa doğru atacaktım.
O ne lan?
Ya.
Oynuyorsun ha böyle.
Eyvallah. Faruk abi ben sana sponsorluk şeysi yazdım o kadar D C'den. Ne cevap vermem? Görmemişimdir kanka. D C mesajlara bakamıyorum ki.
Kanka kimin skininde vandal var?
Mailden atsaydın ya.
Ejder vandal gördüm elimde.
Vallahi Ejder Vandal bir gelse artık alacağım ha ben de. Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıca Discord'da çekilişimiz var. İki tane bin iki yüz elli V P. Biri aboneler özel, biri herkese açık.
Daha gelin gelin B'ye gidin B. Efsane ok at.
Tek tıkla katılabiliyorsunuz, haberiniz olsun.
E, B'ye gidin B. Ok atacağım ok.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece D C katılıyorsunuz.
Ya bırak şu işleri usta ya.
Ne kadar güzel bir çekiliş öyle. <laughs> Of ya.
Burası samimi oluyor mu kanka burnumu çekince?
Bekleyin hemen pushlamayın oktan sonra.
Kanka çok aileyiz biz ya böyle şeyler.
Evet ya, biz aileyiz. Ben geçen tuvalete story attım.
Geliyor.
Aile olduğumuz
Evet evet.
Pik var.
için.
<laughs> İğrenç ya.
Ama ok düşene kadar
Aleykümselam of ya. Niye öyle diyorsun ki şimdi?
<laughs> Ya sus ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada storylerimi görmek isterseniz Instagram aşağıda. Ya oğlum bu ne?
Nasıl buz kanka? Aa,
Eyvallah kardeşim, çok iyiydin.
<laughs> Yeniyordum.
Kanka. Ya oha. Haydi arkadaşlar.
Şunları yapmamalıydık.
Oyuncularımızdan özür diliyoruz.
Kardeşim Steam bende.
Yukarıda var bir tane.
Dur ben onu oyalayayım, sen öldür.
Tamam.
Bıçağı var solda. Buradan. Aldın onu. Üste geçti şurada.
Aga nasıl? Ananı siki.
Kanka alsana ama ben sanki alıyorum.
Of ya, göremedim ki abi.
Ya.
Şarkı kapa. Şarkı yüzünden kötü oynuyorum. Kötü oynamıyorum ki ya.
Aşağıda soba. Adam iyi oynuyor arkadaşlar ya. dört dört gidiyor.
Kazanmayın oğlum, otuz T L atmak ise atacaksın abi.
Bu arada Akile'nin attığı linkten ucuz V P alabilirsiniz.
Çok iyi challenge koymuş.
Ne dedin?
Çok iyi challenge koymuş lan. Kazanırsanız otuz lira. Hani yapma olasılığımız yüksek.
Evet ya.
<laughs> Öyle onları açalım.
yüzde doksan kazanacağız zaten maçı. Çok gereksiz bir challenge oldu.
Evet evet.
<laughs> Abi beni, ben seni çok seviyorum mucuk. Mucuk kardeşim. Selam Faruk, ben geldim. Hoş geldin canım.
Kanka yine atar mısın ya?
O zaman bir ulti şov gelsin mi? Karınca ulti şov.
Kanka sen bana direkt at ya.
Bunu da klip alın sonra paylaşın her yerde.
Ben almam.
Bugün var ya bir race atmışım ultiyle. Görmeniz lazım. One tap'ler havada uçuyor.
Birinci zaten de ondan.
Kanka.
Heh.
Var mı onun klibi?
Oku bekleyin A'da.
İzle kardeşim.
Ya ne diyorsun ya? Klibi var mı o?
Seviliyorsun eyvallah.
Bro.
Hayır yok, şeydeydim kanka. So şey maçtaydım. Öylesine girmiştim.
Tam bir şey yapacaktım. İkinci kanalın Selahat'ını yapacaktım. Oradan izleyebilirlerdi.
Of ya. Şimdi atacağım kanka, yine yaparsın. Hem de ultiyle atacağım.
Hadi yap bakayım.
Bak bu bir.
Çok iyi.
Ben bu ultiyi iyi kullanıyorum artık Burak. Bunu fark etmişsindir umarım.
Yap şuradan E Q, E Q, Q, C, C, C.
Ananı sikim, niye ölmedi o? O kadar fırlattım ama. Ben bu ultiyi iyi kullanıyorum artık Burak. Bunu fark etmişsindir umarım.
Bomba bana dedi ki. La Reyna bombayı ver. La Reyna.
Lan bomba bendeyim şu an.
Ver ver kurayım bana gelsin. Zıplayıp ver. Zıpla. Zıpla dörde bas.
Amına koyayım.
Zıpla kanka havada bas. Zıpla havada bas. Yani
Kanka valla atamadım amına koyayım, atamadım.
Aleykümselam arkadaşlar. Kanka bir şey diyeceğim, buyur canım. İstediğini.
Nasıl atılıyor lan bomba?
kanka site'dayken zıplayacaksın.
G'ye basın.
Zıplayıp eline alacaksın spike.
Oğlum vallahi bombayı atmayı unuttum şu anda amına koyayım. Beynim gitti amına.
Bu adam nerede?
Kanka arkadan gelecek gibi mi? Gel An- Çok
Oğlum adam ki.
Helal.
korktum.
Oğlum gelmiş amına.
El vermedik lan.
Çok korktum.
İki sikimize kaçırdık amına koyayım.
on üç sıfır yenersek bir challenge'ımız var mı?
Sik.
<laughs> Ortaya bir şey koyun yine.
<laughs> Hadi beyler. on üç sıfır yenerseniz yüz T L.
Koymaya çalışıyorum.
Abi seni çok seviyorum, çok iyi oynuyorsun, iyi başarının devamı.
Ee, iste benden iste benden iste.
Eyvallah kanka.
Reis.
İnşallah ciddisindir bu dediklerinde. Bu maçı paylaş, paylaşayım mı sıradaki Valorant videosu? Paylaş abi. Sen bilirsin.
Aa.
Aa paylaş kanka, kısa video bak.
Ne oğlum?
Mis.
<laughs>
beş sıfır bu arada. on üç sıfır. Aa evet. Ee, hey, Hokkabaz öncelikle bir benim otuz liraya yolla.
Hadi bakayım.
<laughs> Hokkabaz ananı sikeyim ya.